Ekmeklerin iç dokusunu anlamak için şimdi de kesime geçeceğiz. E, kesim için kesim tahtası ve e, varsa ekmek bıçağınız. Ekmek bıçağı hani e, şu açıdan rahat oluyor. Keskin olduğu için ekmeği bir hamlede kesiyorsunuz ve e, daha düzgün oluyor. E, ekmek bıçağınız yoksa da keskin bir bıçakla bu işlemi yapabilirsiniz. E, şimdi kesme işlemi için e, kamerayı biraz yakına alalım. Şimdi ekmeği ince dilimler halinde keserseniz çok daha rahat tüketirsiniz. Biraz e, normal ekmeğe göre tabii ki sert oluyor. Bir dilim daha keselim. İç dokusunu görmüş olursunuz. Hatta bir dilim daha keselim. Artık hani e, dinlenmesi e, iyi olduğu için, yani soğuduğu için nemliliğini de görebilirsiniz. Şu şekilde de iç yapısı. Şimdi de açıkta pişirdiğimiz ekmeğimizin iç dokusunu anlamak için keseceğiz. Ekmek gayet tok olur. Hani küçük görünse de ağırlığı yüksektir. Bunun da içi şu şekilde. İçinde hafif nem var. Bu çok normal. Ekşi mayalı ekmeklerde oluyor. Bu ekmeğimiz de fırın poşetinde pişirdiğimiz ekmeğimiz. Bunun da dokusu bu şekilde. Şimdi de e, somun ekmeklerini keseceğiz. Bunu daha farklı kesim göstereceğim size göstermek için yapısını. Bu şekilde görebilirsiniz.